Evet, kimyasal denklemleri denkleştirirken e, tepkimeye, reaksiyona giren maddelerdeki atom sayısı ve türü oluşan ürünlerdeki e, atom türü ve sayısına eşit olması gerekiyor. Önce hangi elementler, şöyle bir onları tespit edelim. Bakın altı tane, şey, burada karbon elementi girmiş. Sonra hidrojen elementi girmiş. E, burada da var. Bir de oksijen elementi girmiş. Başka farklı bir element olmadığını görüyoruz. Altına bir T yapıyoruz. Bu T yapmaktaki maksadımız girenler ve çıkanları eşitlerken bir takım matematiksel işlemler yapmak. Şimdi karbonun üç tane girdiğini görüyorum. Bakın üç karbonun altında üç tane girmiş. Burada ise bir bir var. Demek ki bir tane çıkmış. Eşitlemek için burayı üç ile çarptığım için bakın burayı üç ile çarpıyoruz. Ve unutmuyoruz bu üç hem karbona ait hem de oksijene ait. Şimdi hidrojenlere bakalım. Hidrojen burada yedi tane gözüküyor. Fakat bir tane de burada var. Toplamda sekiz tane hidrojen girmiş. Burada ise bakın iki tane çıkmış. Demek ki burayı dört ile çarparsam dört kere iki sekiz. Bunlar birbirine eşit olacak. Demek ki bunu da dört ile çarpıyorum. Şimdi oksijenlerimize bakalım. Önce oksijen burada bir tane var. Ee, bir tane var. Artı. Ee, burada da iki tane var fakat buraya bir katsayıyla çarpacağım için ne olduğunu bilmediğim için bunu iki x diyorum. iki x'teki iki buradan geliyor. X de bilinmeyeni gösteriyor ve oksijen için yazdığımı soruyorum. Bu eşit olması gerekiyormuş. üç tane iki altı artı, neden? Şuradaki artıyı buraya koydum. E, dört tane bir dört. Şimdi buraya baktığımızda bir artı iki x var. Eşittir. Burada kaç oldu? on tane var. Yani iki x eşittir. ondan bir çıktı. dokuz. Şimdi soruyorum ikiyi neyle çarparsam dokuz eder? Demek ki dokuz bölü iki ile çarparsam ikiler sadeleşir, dokuz kalır. Yani buraya koyacağımız sayımız dokuz bölü ikiymiş. Cevabımız dokuz bölü iki olacak.